Hiva'nın çengelli iğneleri. Onunla yıllardır tanışıyordum. Onda beni çeken, anlamlandıramadığım bir enerjinin olduğunun ilk günden beri farkındaydım. Hüznün ve gülümsemenin aynı anda yerleşkeleştiği suretlerin derin hikayeleri vardır ve onlara karşı hep böyle olmuşumdur. Yaşamın derin kıyılarından geçemeyenler anlamazlar çünkü yaşam denilen bilmecenin ne denli zor ve acılı bir süreç olduğunu. İlk zamanlar tavırlarında aniden beliren değişimlerin ve öfke patlamalarının içinde bulunduğu koşullardan kaynaklandığını düşünürdüm. Oldukça zor bir yaşamı vardı. Kadın olmak yeterince zorken o kadın olmanın ötesinde dul bir anneydi. Ancak tüm bunların yanında yaşadığımız toplumda çok daha büyük bir dezavantaja sahipti. Beyaz teni üzerinde dans eden upuzun kömür karası saçları, gözlerinin ışıltısına eşlik eden hüzünle kıvrılmış kirpikleri, dudağının kenarına kondurduğu ve büyük olasılık kendisinin de nasıl olduğuna dair bir fikri olmadığı o mağrur tebessümü, iştahlı gözlerin üzerinde dolaşmasına sebep oluyordu. Tüm bunlara bir de düzgün fiziği eklenince üzerinde kilitlenen gözlerin sayısını tahmin etmek hiç de zor değildi. Yaralı ve güzel bir kadın yeryüzünün neresinde olursa olsun bu bakışlara maruz kalır aslında. Yaşadıkları toplamı güven duygusunu büyük ölçüde yitirmiş olmasına sebep olsa da ona olan sevgimi gördükçe yüreğinin derinliklerine akıttığı hüzünleri bir süre sonra gıdım gıdım yüzeye çıkarmayı başarmıştı. Onda yüzeye çıkanlarla birlikte benim keder örgüme her geçen gün bir ilmek daha ekleniyordu. Niyetim elbette ona yaşadıklarını anımsatmak değildi. Yaşanmış onca acının derinliklerden çıkarılması gerektiği bilincindeydim. Çünkü sebepleri ne olursa olsunlar, kapandığını sandığımız yaralar aslında içimizde kangrene dönüşürler. Ondaki kangreni kesip atmanın vakti çoktan gelmişti. Otobüs camından gittikçe uzaklaşan şehir ışıklarını izlerken nedendir bilmiyorum, dışarıdaki gölgeler içimi ürpertmişti. Asfaltlar vuran her gölgede acıyla fısıldıyor gibiydiler. Oysa asfaltların çıkardığı ve belki de çok az insanın duyabildiği fısıltılar her seferinde bana şiir gibi gelirdi. Şimdi ise o fısıltılardan benliğime ağıt sesleri doluşuyor gibiydi. Yolu izlemeyi bırakıp perdeyi çektim. Kitap okumaya çalıştım, yapamadım. Kulaklığımı takıp müzik dinlemeye karar vermiştim ki kulağıma sert bir mesaj sesi doluştu. Mesaj Hiva'dan gelmişti.
Sevgili arkadaşım, sen otobüsten inmeden ben otogara geçmiş olacağım. Ben ve Hivda seni büyük bir heyecanla bekliyoruz. Ha unutmadan, hani hep şiir yazmamı söylüyorsun ya, bu akşam bir şeyler yazdım. Birazdan sana yollayacağım. İkimiz de seni öpüyoruz. İyi yolculuklar. Bu çok güzel bir gelişmeydi. Çünkü Hiva kaleminin gücünün farkında olmayan gerçek şairlerden biriydi. Defalarca cümlelerinde buna tanık olmuş ama onu ciddi ciddi yazması konusunda bir türlü ikna edememiştim. Şiir yazdığını söylemesi beni müthiş heyecanlandırmıştı. Mesajını sabırsızlıkla bekliyordum. Bu arada kulağıma müzik sesi de gelmeye başlamıştı. Grup Munzur'un Şiliye parçasının hüzünlü melodisi kalbimin hücrelerine doluşurken yeniden mesaj geldi. Hiva'nın adını görünce tebessüm edip koltuğumda doğruldum ve okumaya başladım. Bazen cenazemi kaldırıyorum. Sonra hiçbir mezarlığa defnedemiyorum kendimi. Asilim, kibirli ceset istemem cesedimin yanında. Bundandır yıllardır taşıyorum cesedimi oradan oraya. Nasıl korkmuş bir cesedim, üstelik uzuvlarım da eksik. Ah ben ne kahpece yaşadım. Süslü intiharlar aldım. En güzeli de bir sarhoşun ellerinde boğulmaktı. Açık söylemeliyim, ucuz intiharlarım hiç olmadı. Kimi sevişmeden aç karnına, kimi bir sevgilinin iki sözü arasında. Kimi büluğdan sonra kapı ardı abi elleriydi. Kimi dölünü sokağa atmış bir babanın acıdan yutulamayan reddi. Kimi altıyı beşten çıkarmak isteyen bir annenin çengelli iğne çöplükleri. Çok çok şımartıldım. Müthiş intiharlarım var benim, bencilim. Hiva. Şiiri bitirdiğimde ciğerlerime doluşan her nefesin bronşlarımı delip geçtiğini hissediyordum. Yan tarafımda oturan orta yaşlardaki kadının koluma dokunuşuyla irkildim. "İyi misiniz?" dedi meraklı bakışlar eşliğinde. Kadının yaşının yüzünde yarattığı ince çizgilerden yüzüme kara bir duman üflenmiş gibi ürperdim. "Evet, neden sordunuz?" "Hayır olamaz deyip durdunuz. Sizi ürküttüysem kusura bakmayın lütfen. Bir haber okuyordum da." Kadın yüzüme hayretle bakarken ben perdeyi açıp kalbimdeki sancıyla tekrar asfaltlara vuran gölgelere döndüm. Dışarı izlerken Hiva'nın kısa bir süre önce bana attığı bir mailin de şifrelerini çözmüştüm. Onda devleşen acıyı anlayamadığım için kendime çok kızgındım. Nasıl olurdu da bana bunca ipucu veren arkadaşımın yüreğindekileri anlayamazdım.
Nasıl da zayıf düştüğünü sandığım zamanlarda attığı çığlığı duymazdım. Kaç insan onun yaşadıkları karşısında tek başına yaşamaya devam edebilirdi ki, hem de bir evlat büyüterek. Yeniden telefonu elime aldım ve Hiva'dan gelen maili açtım. Bu kez her kelimesini daha çok okuyarak anlamalıydım. Kaç zamandır sabitlendim bu ruh halinde. Bir vakittir kendime yapacak neyim kaldı ki demelerim sıklaştı. Geriye dönüp baktığımda elle tutulur bir şeyler olmadığını görmek daha çok keskinleştiriyor bu düşüncemi. Ne yaparsam yapayım sıyrılamıyorum beynimdeki bu zonklama orkestrasından ve yüreğimdeki hüzün dehlizinden. Yaşamaya devam etmek, yaşanmışlıklardan daha fazla yakıyor canımı. Nabzımın hızlanan ritminde daha çok ağırlaşıyor ruhum. Üstelik gözyaşlarım da uzunca bir süredir özgür bırakmıyorlar kendilerini. Acaba günün birinde tek bir kişi bile içimde devleşen bunca acının beni nasıl dağıttığını anlayabilecek mi? Aslında buna dair bir umudum yok. Ben ne kadar duyumsayabiliyorum ki bir başkasının acısını? Bazen acıyı anlamanın ne önemi var ki diye düşünmüyor da değilim. Acıları anladığımızı sanıyoruz da ne oluyor? Zamana ve yaşanmışlıklara karşı hükmümüz yokken ne önemi kalıyor anlamın? Anlam anlamsızlaşıyor her seferinde. Evet, kabul. Hiç olmadığım kadar yetiyim, kendime yeniyim. Yaşamaya devam etmenin yeni sınanmalara gebe olduğunu hiç olmadığım kadar farkındayım. Lakin güçsüzüm. Birikmiş ve her biri ruhumdan bir parça eksiltmiş olan sınanmışlıklarım çoktan boyumu aştı. Belki de uzun boylu bir yaşam bana göre değildir, ne dersin? Ki uzun bir yaşama yetecek bir ben kalmadı bende. Hivda'yı biraz daha büyütebilecek miyim bilmiyorum. Bütün özlemlerim kursağımda takılı. Belki de en çok kendimi özlediğim, hiç olmadığım, oldurulmadığım derinliklerdeki kendimi. Çocukken yeryüzünün tılsımını anlamaya dört mevsim yetmezdi. Beşinci mevsimin, hatta çok daha fazlasının gizemine inanırdım. Tılsımlarımı çaldılar. Dört mevsim bile olması gerekenden çok daha hızlı eksildi. Mevsimleri aramaktan vazgeçmekle kalmadım. Mevsimlerin varlığını inkar ediyor bilincim. Söylesene, bunca karanlığın içinde var sandığımız güzellikler bir yanılsamadan mı ibaret? Oysa ben yaşamı örmeye dair o duru inancı kızımın şimdiki yaşında özlemek zorunda bırakıldığımda anladım. Örmüyoruz, söküyoruz yaşamı.
Nehirlerin sesi, dağların sesi, denizin ve toprağın kokusu, çiçeklerin özü, göğün teni, hatta uğruna yaşamayı göze aldığım kızımın tebessümü bir bir yitiyor. Sevmeye utandığım kırmızı çoktan ölmüş. Kırmızının değil, tenimdeki kan kızılının utancı sarıyor yüreğimi. Ölü bir kırmızı kadar ölüyüm aslında. Kızacaksın yine biliyorum ama bakma sen bana. Gece yarısını çoktan geçti ve bilirsin ben geceleri bir hüzün dehliziyim, tıpkı sen gibi. Hüzün sebeplerimiz farklı olsa da kanıyoruz işte kan kırmızı. Yıldızların sancılı anları bu anlar. Gecenin karanlığına aydınlık saçan yıldızlar için karanlık sancıdır çünkü. Onların bu amansız sancısıdır belki ruhumda tepinen bu kargaşa. Belki de tıpkı onlar gibi neye varlık, neye hiçliğim bilmiyorum. Belki de ben yeryüzünün en büyük korkağıyım. Hani diyorsun ya cesaret bulaşıcıdır diye. O cesareti bana da bulaştır ne olur. Yoksa ben sustuğum için gideceğim. Mektubu bitirdiğimde en üst perdeden atılmış bir çığlığı duyamamanın yarattığı kızgınlıktan dudağımı kanatmıştım. Bazen bütün sessiz çığlıkları duyabileceğimizi sanma gafletine düşeriz. Ben de o gaflete düşmüştüm. Aslında o an bir kez daha anlamıştım. Yollarda başlıyor aslında bütün hikayeler. Hele de bedeni talan edilmiş kadınların hikayeleri. Toprağa talan edilmiş ülkem kadar talan ediliyor ülkemin kadınları. Şimdi Hiva'nın şehirler boyu uzanan yolculuk hikayesinin gerçek sebeplerini biraz daha anlayabiliyordum. Ve bu bilmek daha çok yakıyordu canımı. Otobüsün bütün ışıkları yanınca mola vereceğimizin de sinyali verilmiş oldu. Acıdan boğuluyordum ve otobüsün içindeki hava artık nefes almam için yeterli olmuyordu. Otobüs henüz mola yerine bile ulaşmadan ayaklandım ve yan tarafımdaki kadından izin alıp koridorda beklemeye başladım. Kurak iklimlere alışık olan ciğerlerime nemli Akdeniz havası doluştukça içime doluşmuş acının kabarcıklar çıkararak boğazıma doğru tırmandığını hissettim. Bir anda devleşen mide bulantımın kusmaya dönüşeceğini anlayınca tuvaletlere doğru yöneldim. Yetişemeyeceğimi anlayınca da mola yerinin etrafını çevreleyen ağaçlık alana doğru koştum. Şiddetli ve ağrılı bir böğürmeyle birlikte midemde bulunan bir miktar sıvıyı ağzımda bıraktığı iğrenç tatla beraber kustum.
Uzun saatlerdir yemek yememiş olmanın verdiği avantajı yaşamıştım aslında. Bu halimi gören insanlar seyahat hallerinde hepimizin sıkça karşılaştığı taşıt tutulması denen rahatsız edici durumu yaşadığımı sanmışlardı büyük olasılık. Oysa bendeki bu halin sebebi bedenimin her zerresini sarsan o dayanılmaz acıydı. Birkaç kişinin pek doğal karşıladığım iğrenme duygusuyla karışık bakışları arasından sıyrılıp tuvaletlere ulaşmayı başardım. Yaşama karşı hissettiğim tiksinti o kadar zirvedeydi ki her zaman midemi bulandıran bu tuvaletlerin ağır kokusunu duyumsayamamıştım bile. Elimi yüzümü dakikalarca yıkayıp henüz mola vakti bitmemiş olmasına rağmen otobüsteki yerime geçtim. Gözlerimin önüne sadece Hiva'nın acıyla gülümseyen yüzü geliyordu ve sanki yüzüme öfkeyle haykırıyordu. Şimdi anladın mı? Sadece ona sımsıkı sarılıp gözyaşlarımı onun gözyaşlarına karıştırasım vardı. O anlarda ötesi için gücüm yoktu. Sadece sarılmak. Gözlerimden sessizce süzülüp ağzımın içine ağır bir tuz tadı bulaştıran gözyaşlarım içinde karanlığa mırıldandım. Sarılmak insan yapıyor mu bizi? Bir kadının gözyaşlarına sıkça tanık olmuşsunuzdur. Ya bir kadının ağlarken yeryüzünü yakmasına kaç kez tanık olduk? Ya hiç kımıldamadan yüzünden süzülen gözyaşlarıyla kendini acının rahminden yeniden doğuruşuna? Belki çok azımız tanık olduk böyle anlara. O çok azımız bilir ki bu tanıklık öyle kolay değildir. Yapabileceğimiz tek şey bütün yüreğinizle sarılmaktır, insan olmak adına. Otobüs hareket edeli çok olmuş, şehre ulaşmamıza az kalmıştı. Güneşin doğum sancısı çektiği vakitlerden biriydi. İlk kez turuncunun ve kızılın gökyüzündeki dansı yüzüme tebessüm etmiyor, aksine içimdeki acıyı harlıyordu. Bunca acının yaşandığı yeryüzünün aydınlanmasına ne gerek vardı ki? Uzaklardan şehrin yarı uykulu ışıkları görünmeye başlanınca kendimi bir an önce toparlamam gerektiğini hatırladım. Hiva'nın karşısına böyle çıkamazdım. Hiva'nın karşısına böyle çıkamazdım. Kendimi toparlamayı başarmıştım ve sanki acımı kısa bir süreliğine otobüsün metalik soğukluğuna devretmiştim. Bu yüzden olsa gerek otobüs otogara girince acıyla inliyor gibiydi. Yanımdaki kadın benden önce ayaklanmış ve çok ağır hareket ettiği için otobüsten inmem biraz zaman almıştı.
Otobüsün basamaklarından indiğim an karşılaştığım manzara muazzamdı. Güneş tamamen doğmuş ve Hiva ile birlikte tam karşımdaydı. Güneşin ışıklı kanatları onun saçlarıyla raks edercesine yüzünde oyalanıyor ve buruk ama kusursuz bir tebessümüne karışıyordu. Öylece dona kalmıştım ki bana doğru koşmaya başladı. O harekete geçince ben de harekete geçmiştim. Hiva'nın kadın bedeni arasında saklanmış çocuk kalbinin sesi, kalbimin sesine karışınca bir kez daha anlamıştım. Sarılmak gerçekten insan yapıyordu bizi. Kaç dakika öyle kaldık bilmiyorum. Sarılmayı bırakıp onun yüzüne bakınca cümleler bir anda çıkıverdi ağzımdan. Artık biliyorum. Bunca zaman bilmeyi başaramadığım için affedebilecek misin beni? Gözlerini bir an olsun gözlerimden ayırmadı ve tebessüm ederek "Affetmem gereken sen değilsin ki. Sen iyi ki varsın," dedi. O kalabalığın içinde yere oturup hıçkıra hıçkıra ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Hiva öyle güzel gülümsüyordu ki onu karşılıksız bırakmak mümkün değildi. Gülümsedik. Yaşanan bütün acılara inat gülümsedik. Hiva'nın yaşadığı ev otogara yürüme mesafesi kadar yakın, şehir merkezine ise bir o kadar uzak, dağ manzarasıyla bütünleşmiş bir mahalledeydi. Yer yer portakal ve limon ağaçlarının insanı büyüleyen dokusu, saatlerdir içimde alev alev yanan acının az da olsa dinmesine vesile olmuştu. Oturdukları evin bulunduğu sokağa ulaşmıştık ki, Hivda'nın annesine neredeyse tıpatıp benzeyen çocuk yüzüyle karşılaştım. Balkondan gelişimizi bekliyordu. Bu kadar uzaktan bile bu benzerlik göze çarpıyordu. Dağlardan evlere vuran ılık rüzgar saçlarını savuruyor ve onu daha sevimli kılıyordu. Daire kapısına ulaştığımızda kapı açılmıştı bile ve Hivda, "Canım teyzem," deyip boynuma sarılmıştı bile. Az önce yanından geçtiğimiz ağaçlardaki meyve kokularından daha keskin bir meyve kokusu almıştım Hivda'nın saçlarından. Hivda kucağımdan sıyrılınca genzime çocukluğumdan tanıdığım keskin bir rutubet kokusu doluştu. Etrafıma bakındım. Beş katlı bir binanın en üst katında olan dairenin bütün tavanları su çekmişti. Bu manzara karşısında şehirdeki bütün meyve kokuları genzimde küf kokusuna dönüşmüştü. Hiva valizimi içeri götürüp gelmişti. Tebessüm ederek yanıma yaklaştı ve sarılarak "Hoş geldin evimize" deyip yanağımdan öptü.
Hemen sol tarafımdaki kapının mutfağa açıldığını kapı aralığından süzülen kokudan anlamıştım. Oldukça acıkmıştım. Ellerimi yıkayıp mutfağa girdim ve küçük masanın bana ayrılan yerine kuruldum. Masa hemen pencere kenarındaydı. Bir an gözüm çekilmiş olan perdeye iliştirilen çengelli iğneye takıldı. Ben de perdeleri çekince bağlardım ama kurdele tarzı kuşaklarla. Çayımı yudumlarken masanın üzerine serili örtünün de kaymasın diye kıskaçlar yerine çengelli iğnelerle sabitlendiğini gördüm. Hiva'nın şiirindeki çengelli iğneler doluştu zihnime ve kursağımda derin bir sancı duyumsadım. İkisine de bunu hissettirmemek için insanüstü bir çaba harcamak zorunda kalmıştım. Uzunca süren kahvaltımız sonrası Hiva duş alıp almak istemediğimi sordu, alacağımı söyledim. Valizimden kıyafetlerimi alınca odadaki perdelerde de çengelli iğneler gördüm. Tutturulması gereken ne varsa üzerinde çengelli iğneler vardı evin her yerinde. Hiva benimle banyoya geldi ve "Dolaptaki çekmecelerde temiz havlular var, senin için hazırladım" dedi ve çıktı. Duş alır almaz sarınmak için önce havluyu almak için dolaba yöneldim. İki çekmece vardı. Nedendir bilmiyorum, ellerim alt çekmeceye yöneldi. Karşıma birbirine iliştirilmiş onlarca çengelli iğne çıkınca irkildim ve geriye doğru bir hamle yapınca duvarda asılı duran aynaya çarptım. Çarpmanın etkisiyle ayna büyük bir gürültüyle yere düşüp binlerce parçaya bölündü. Gözlerim hala çengelli iğnelerdeydi. Hiva gürültüye koşup gelince bir anda kapıyı açmış ve göz göze gelmiştik. Bir ona, bir çengelli iğnelere bakıyordum. Gözleri nemlendi, benim de öyle. Bir adım sonra yanındaydım. Sarıldık, ağladık, öyle sessiz. İçimizdeki acılara inat ağladık. Çengelli iğneler ne işe yarardı ki çaresizliğim karşısında? Çocuktum işte. İğneler beni korur sanırdım. Her gece üzerimdeki giysileri birbirine çengellerdim. İğneler tenime batardı ama olsun, yüreğime batanlar kadar acıtmıyorlardı. Zor olan çengelli iğneleri takmak değildi. Zor olan her gün yeni çengelli iğneler almak zorunda kalmaktı. Annem atardı iğnelerimi. O atardı, ben yenilerini alırdım. İğnelerimi her attığında büyük bir öfkeyle yüklenmiş sesiyle "Korkma, ben konuştum, bekaretine karışmayacak" derdi. Oysa ben de annemin çocuğuydum. Kendisi korumazdı üstelik, atardı çengelli iğnelerimi. Ama bak artık kimse atamıyor çengelli iğnelerimi.
Gözyaşlarımız bile susmuştu. Sadece Hiva'nın çengelli iğneleri konuşuyordu. Onlar konuşuyordu. Çengelli iğnelerin koruyamadığı kim varsa sesini çengelli iğnelerin sesine karıştırıyordu. Gecesi çengellenmiş kadınların ve çocukların öyküsüdür, yeryüzünü bitimsiz bir karanlığa gömen. Anlatsalar sesleri kesilir. Anlatmasalar seslerine gölgeleri düşer. Bilmez çünkü kimse onların gömülen çığlıklarının nasıl da yeryüzünün cehennemi olduğunu. Güvenecekleri kimseleri de yoktur üstelik. Yapayalnızdırlar. Kimsesizlikten değildir bu yalnızlık. En güvendikleridir onları kimsesiz kılan. Beden ve ruh dokunulmazlığı ihlalinin en vahşi şekilde geliyor oluşudur onlardaki kimsesizliğin en koyu hali. Meral Şimşek, Hiva'nın Çengelli İğneleri.